İyi günler İndirim Avcısı takipçileri. Kurban Bayramı dolayısıyla BİM marketlere şekerleme ve çikolatalar geldi. Çeşit çeşit ürünleri sizler için derledik. Lavi'nin karışık dolgulu sütlü ve bitter çikolatası Kahve Dünyası'nın 30 lira. Kent'in karışık şekerlemesi 13 lira. Sütlü tofi şeker 20 lira. Sütlü bonbon şeker 13 lira. Ülker Ece bütün fındıklı ve fındık kremalı sütlü çikolata 44,5 lira. Yumuşak şeker 19 lira. Ülker krema dolgulu pirinç patlaklı sütlü çikolata 39 lira. Bitter çikolata kaplı bisküvili çilekli krema 44,5 lira. Fındıklı krema dolgulu çikolata 44,5 lira. Kahve Dünyası'nın gofreki Antep fıstıklı çikolatalı mini gofret 30 lira. Çikolata kaplı draje 30 lira. Sütlü bitter madlen çikolata 27 lira. Krema dolgulu çikolata 30 lira. Bütün fındıklı sütlü çikolata 35 lira. Fındık dolgulu sütlü mini çikolata var Tadelli'nin 25 lira. Antep fıstıklı mini sütlü çikolata Nestle Damak 23 lira. Buono Katmer fıstıklı mini çikolata 22,5 lira. Dolgulu çikolata 27 lira. Sert bonbon şeker 19 lira. Dolgulu yumuşak bonbon şeker 16,5 lira. Nugalı mini çikolata var 37 lira arkadaşlar. Çikolata kaplı meyve aromalı dolgulu şeker de 35 liradan satışta olacak. Sütlü çikolata kaplı Hindistan cevizi dolgulu mini bar 20 lira. Sütlü çikolata 25 lira. Bitter çikolata kaplı naneli fondan 13 lira. Fındık krema dolgulu sütlü yumurta çikolata 25 lira. Meyve aromalı süt kremalı dolgulu sert şeker 20 lira. Bitter çikolata kaplı fındıklı mini nuga bar 13,5 lira arkadaşlar. Fındıklı karamelli çikolata 14,5 lira. Çikolata kaplı karamel 22,5. Karışık meyve aromalı sert bonbon şeker 29 lira. Çikolata kaplı badem draje 15 lira. Karışık draje 22,5 lira arkadaşlar. Mini atıştırmalıklar var Ülker'in 8 lira. Sütlü çikolata kaplamalı mini nuga bar 16,5 lira. Ülker Çokomel marshmallowlu bisküvi 26 lira. Kolonya var arkadaşlar. 400 mililitrelik Marmara kolonya 12,5 lira. Ülker yumuşak şeker 18,5 lira. Türk kahvesi 10 lira. Parfümlü kolonya 13,5 liradan satışta olacak. Son olarak Türk kahvesi de 10 liradan satışta arkadaşlar. BİM marketleri bayramda gelecek çikolata şekerleme ürünlerini sizler için derledik. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.